Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle minik bebeklerimize bal kabaklı mercimek çorbası deneyeceğiz. Şimdi malzemelerle başlayalım. Yarım çay bardağı mercimek, iki dilim bal kabağı, bir arpacık soğan veya küçük soğanın yarısı, bir diş sarımsak, ev yapımı ilikli kemik veya tavuk suyu veya normal su. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Bal kabağı, soğan ve sarımsak buharda pişirilir. Ayrı bir yerde mercimek de tavuk suyu, ilikli kemik suyu veya normal suda pişirilir. Ben normal su kullandım. Şimdi onları pişirmeye bırakıyorum. Mercimeklerim suda pişti. Balkabağı, sarımsak ve soğanlarımı da buharda pişirdim. Şimdi ikisini birlikte karıştırıp blenderlayacağım. Eğer sizin haşlama aparatınız yoksa bütün malzemeleri tavuk suyu, et suyu veya normal suyla birleştirip hepsini birlikte de pişirebilirsiniz. Ben çok vitamini ölmesin diye ilk önce buharda haşlayıp ikisini karıştırarak pişirmeyi tercih ettim. Çorbam bitti. Şimdi kaseye alacağım. Çorbayı kaseye aldım. Ben tavuk suyu veya et suyu kullanmadığım için içerisine bir iki damla yine hakiki zeytinyağı koyuyorum. Ve şu şekilde göstermek istiyorum. Çorbamızın bitmiş hali. Umarım bebeklerimiz çorbayı beğenirler. Şimdiden minik bebeklerimize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.